Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgisayarımızın klavyesi çalışmıyor. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Klavyemizin çalışmadığını göstereyim. Hiçbir tuşumuz çalışmıyor şu anda. Sadece burada değil, arama kısmında da hiçbir şekilde yazamadığımızı göstermiş olayım arkadaşlar. Bu sorunu çözmek için ayarları tıklıyoruz. Ayarlardan erişilebilirliği tıkladık. Buradan en alta geldik. Klavyeye tıklıyoruz arkadaşlar. Erişilebilirlik klavye ayarlarındayız. Buradan filtre tuşlarını kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu tuşları kapatmadan önceyi ve sonrayı göstereyim hemen. Tekrar arama kısmına yazıyorum. Şöyle. Herhangi bir şekilde bir şey yazdırmıyor. Şimdi bir de filtre tuşlarını kapatalım. Kapattım. Hemen yazalım. Gördüğünüz gibi yazabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Filtre tuşlarını açtık. Yazamıyoruz. Kapattık. Yazabiliyoruz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Siz de bu yöntemle klavyenizi aktif hale getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.